Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyaya nam salmış Maraş usulü dondurma yapıyoruz. Katkı maddesi yok, krema yok, tamamen doğal. Taze sütle yapıyoruz ve sakız gibi sünüyor, bıçakla da kesiliyor. İster kağıt helvayla, ister külahla, ister tabakta. Nasıl arzu ederseniz öyle yiyebilirsiniz. Öncelikle saf, doğal salebimizi bir kasenin içerisine koyuyoruz. 8-10 gram kadar. Ardından bir su bardağı şeker, 180-200 gram kadar, içerisinden 1-1,5 yemek kaşığı şeker üzerine ilave ediyoruz ve harmanlıyoruz. Burası çok önemli. Topaklanmaması ve salebin tamamen sütle özdeşleşmesi için bu bölüm çok önemli. Öncelikle bu şekilde şekerle salebimizi karıştırıyoruz. Ardından kenara alıyoruz. 1 litre günlük taze sütümüzü bir tencereye döküyoruz. Ve kaynatmaya başlıyoruz. Bir kepçe yardımıyla aynı yoğurt yapar gibi havalandıra havalandıra kaynatıyoruz. Sütün başından hiçbir şekilde ayrılmamanız gerekiyor. Kepçeyle sürekli yukarı doğru görmüş olduğunuz şekilde havalandırıyoruz. Sütün içerisinde nemi, suyu buharlaştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı bir çırpıcıyla yavaş yavaş katıyoruz. Ben buraları biraz hızlandırdığım için hızlı yapıyormuş gibi gözüküyorum ama tamamen yavaş yapıyoruz ve çırpıcımız topaklanmaması için sürekli karıştırıyoruz. Ardından kalan şekeri de üzerine ilave ediyoruz. Toplamda şeker oranımız 1 bardak 180-200 gram. Arzuya göre de arttırabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Çırpıcıyla karıştırıyoruz. Çırpıcımızı kenara alıyoruz. Tekrar kepçemizi yanımıza alıyoruz.
Kepçemizi yanımıza alıyoruz ve kepçeyle en başta yapmış olduğumuz gibi tekrar havalandıra havalandıra karıştırıyoruz. Bu aşama da çok önemli. Bu aşama dondurma olmasını sağlayacak. Hem kalan nemini tekrar alıyoruz içerisindeki sütleri, hem de özdeşleşiyor. Tamamen bir doğal dondurma yapıyoruz. 8-10 dakika daha bu şekilde kaynattığımız dondurmayı kıvam alana kadar böyle havalandıra havalandıra karıştırıyoruz. Bu arada yılların tecrübe ve birikimi olan Türk ve dünya mutfakları tariflerini paylaştığım bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kıvamı alan karışımı dolaba girecek bir kabın içerisine dolduruyoruz. Ve oda ısısına gelecek kadar soğumasını bekliyoruz. Bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz ve ardından dolaba koyuyoruz. 1 saat dolapta bekliyor. 1 saatin ardından bir kaşık yardımıyla ya da bir havan yardımıyla dövüyoruz. Bu işlem dövme dondurma olmasına sebep oluyor. Burada sert yapar iseniz bu şekilde harika bir kıvam elde edersiniz. Görmüş olduğunuz gibi sünmeler başladı ve tam bir kıvam elde etmiş olduk. Görüyorsunuz. Tam bir sakız kıvamında dövme dondurma olmuş oluyor. Ve tekrar dolaba koyuyoruz. Minimum 6 saat. Bir gece dinlendirirseniz tam kıvamı yerine oturmuş oluyor. Ertesi gün bu şekilde minik minik toplarla küçük kaselerde üzerine çikolata, damla çikolatası, karamel, çilek sos gibi yaparak servis edebilirsiniz. Arzu ederseniz de böyle külahlarda ya da kağıt helva arasında servis edebilirsiniz.
Tamamen kendiniz yapıyorsunuz. İçiniz rahat ve doğal bir dondurma. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarif hakkında merak ettiğiniz başka sorular var ise yorumlara da bana sorabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kesme dondurmayı kağıt helva arasına koyuyorum. Her türlü servis yapabiliyorsunuz. Bütün servis türlerine uygun bir dondurma ve %100 doğal. Şimdiden afiyet olsun. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazarsanız. Şimdiden afiyet olsun. Test. Çok güzel.